Teşekkür ediyorum. İsmim Orhan Yılmaz, Konyalıyım. Bundan 4 sene önce soğuk algınlığıyla başlayan bir rahatsızlık geçirdim. Hemen arkasından bir takım tetkiklerden sonra akciğerlerime pıhtı attığını duydum, öğrendim. Ben o güne kadar beyne pıhtı attığını duymuştum. Kalbe pıhtı attığını duymuştum. Beyne pıhtı attığı zaman beyin fonksiyonlarınız bitiyor ve beyin kanaması geçiriyorsunuz. Kısmi felçler geçiriyorsunuz. Akciğere attığını hiç duymamıştım. Akciğere attığınız zaman, kalbinize bir akciğere pıhtı attığı zaman nefessiz kalıyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Yani kalp sıkıntıya giriyor, nefesiniz kesiliyor ve olduğunuz yere yığılıp kalıyorsunuz. O güne kadar almış ve vermiş olduğumuz nefesin kıymetini hiç bilmediğimi anladım. Yani nefesin sahibi var. Ve o gün dedim ki bu nefesin sahibi Allah. Gerçekten uyurken alıp veriyoruz. Yemek yerken alıp veriyoruz. Konuşurken alıp veriyoruz. Gülerken, koşarken alıp veriyoruz ama bunun hiç hesabını yapmıyoruz. Ve ne zaman başımıza böyle bir olay geldi, yani nefesi aldınız, veremediniz, ölüsünüz. Verdiniz, alamadınız, yine ölüsünüz. <laughs> Ben sanki böyle bir olay yaşadım. Aldım nefesi, böyle cadde üzerinde hastaneye gidiyorum. Polisle karşı karşıya geldim böyle. Nefesi aldım, verdiğimi hatırlamıyorum. Bitti. O an hayat bitti benim için. Hastanede 20 gün kaldım. Dediler ki ameliyat olacaksın. Bunun tek bir ameliyatı var. Vakum ameliyatı. Akciğer vakum ameliyatı. 2 tane ekip girecek. Kardiyoloji ve akciğer cerrahi uzmanlarıyla yapılacak bir ameliyat bu. Çok pahalı bir ameliyat. Türkiye'de yapan tek bir ekip var. O da İstanbul'da. Tabii araştırdım, tetkikleri yaptım, doktorları sordum, soruşturdum. Hepsi %80 riski olan bir ameliyat dediler. Yani ameliyat esnasında küçük bir yanlışlık veya yanlış bir dokunuş akciğerin sönmesine vesile olacağını ve ömür boyu makineye bağlı yaşayacağımı söylediler. O yüzden vazgeçtim. Dedim ki o güne kadar ben hiç aspirin dahi atmıyorum, biliyor musunuz? Bir aspirin dahi atmamıştım. Hiç hastalanmamıştım çünkü. Ama Rabbi Teala bizi böyle bir imtihana tabi tuttu. Arkasından hemen Araştırmaya başladım. Rabia Mülayim kardeşimize ve liderime çok teşekkür ediyorum. Bizi yıllar önceden de tanıyordu. Beslem'le bizi o tanıştırdı. Beslem'e geldik. Havva Hanım'a burada çok teşekkür ediyorum. Pınar Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Hemen bizi etrafımıza geldiler. Bize dediler ki sizin rahatsızlığınız ne? Yerinde teşhis, yerinde çözüm yaptılar. Dediler ki sen Pulmo Plus kullanacaksın. Öncelikle şöyle bir baktım. Dedim ki her zamanki şeylerden bir tanesi bu galiba. Belki bir kaybımız olmaz. Bir deneyelim dedim. İnanır mısınız? Namaz kılarken secdeye eğilemiyordum. Bir Müslüman için çok zor, biliyor musunuz? Kişinin, yani mümin bir kişinin Allah'a en yakın olduğu yer neresi? Secde mahalli. Çünkü hiç kimsenin önünde eğmediğimiz başı biz Allah'ın önünde eğiyoruz. Diyoruz ki eğilmeye tek layık sensin. Orada nefes alamamanız, oraya gidememeniz gerçekten çok ağır bir ceza. Ve gidemiyorum dolayısıyla. Ayakta kılmak veya oturarak kılmak zorunda kalıyorum. Ama elhamdülillah Pulmo Plus'ı kullanmaya başladım. İkinci 21'de fark ettim. Nefesim açılmaya başladı. Yani nefes almaya başladım. Ondan sonra tabii doktorlarımız var. Doktorlarımızla da sürekli irtibat halindeyim. Onlar da bir takım şeyleri görmeye başladılar. Solunum testleri yaptırdılar, efor testi yaptırdılar falan. Dediler ki %30, %38'lik bir bölümde sen daralıyordun, nefes alamıyordun. Şu an rahat bir şekilde yürüyebiliyorsun. Ne kullandın dediler. Dedim ki söylemem. Sen mutlaka bir şey kullanmışsın. Evet kullandım dedim. Biz ilaçlarımızı verdik, demek ki onların faydası oldu. Hayır dedim, sizin verdiğiniz ilaçların hiçbir faydası olmadı. Her gün 16 tane ilacı önüme koyuyordum. Diyordum ki bugün pembelerden başlayayım. Ertesi gün yeşilden başlayayım. Kendimi öyle avutuyordum çünkü atmaktan yorulmuştum hapları. Arkasından Pulmo Plus'ı kullanmaya başlayınca şu an 2 tane zorunlu hapım var. 16 haptan 2 tanesine kaldım şu an. İnşallah onları da atacağım. İnşallah onları da atacağım. Doktorum dedi ki yürüyeceksin bol bol. Eyvallah dedim. 10 adım yürüyemiyorum. Pulmo Plus'a devam ettim. Mega Plus ve Multium Plus'la devam ettim. Şimdi 10 kilometre yürüyebiliyorum.
Maşallah.
Ve daralmıyorum.
En son yaptırdığım tetkiki söyleyeyim size. En son akciğer filmi çektirdim. Akciğer uzmanı bir doktorla görüştüm. Dedi ki bana, abi sen ne kullandın dedi. Pulmoplus dedim. O ne dedi. <laughs> Beslenin ürünü dedim. Onu kullandım. Bir dahaki sefer bana getirirsen sana da müjde vereceğim dedi. Hay hay dedim. Ciğer fonksiyonları şu an %72'ye çıkmıştır.
Maşallah subhanallah.
Hocama bir tane borcum var. Götüreceğim ona bir tane Pulmoplus. Şu an çok iyiyim elhamdülillah. Sizlerle buradayım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.